Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi <clears throat> GoldTime MD1 cihazımızın toprak ayarı nasıl yapılır bunu göstermek için geldik. Şimdi arkadaşlar öncelikle en başta yapılan en büyük hatalardan biri dedektör kullanan arkadaşlardan kablolar boşta değil, gayet düzenli bir şekilde sarılı olacak. Bu cihaz profesyonel bir cihazdır ve kendi kablosundan dahi etkilenir. Bunun için en başta cihazımızı kabloyu güzel bir şekilde saracaksınız bu şekilde. Şimdi <clears throat> bu cihazımızı sardıktan sonra burada gördüğünüz gibi burada açıp kapama düğmesinden zemin sesini ayarlayacağız en başta. Şimdi sesi şu anda 4 seviyelerine getirdiğimiz zaman zemin sesi insanı rahatsız etmeyecek seviyeye gelmiş olur.
Duyar duymaz.
Aynen, volüm ve al metal. Al metalı yarım ayrımı alacağız. 3'e aldıktan sonra şimdi şunu az daha kısalım. Tamam, şu anda cihazımız toprak ayarına. Şimdi toprağa pompaladık. Cihazımız toprağa ses veriyor. Altta bulunan burada gördüğünüz gibi GND'den
Manuelden
<clears throat> GND şeyinden düğmesinden cihazımızı 2'ye getirdik. Cihazımız şu anda halen toprağa ses veriyor. Şu anda GND modunu 3'e getirdik. Şu anda 3. modda toprak ayarımızı tutturmuş olduk. Yani cihaz şu anda toprağa, ota böceğe tepki vermiyor.
Ses kesildi.
Aynen. Şimdi ileride toprak değişimini gözeteceğimizden şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. GND'yi 3'te toprak ayarı tuttuysa bir mod daha yükseltiyoruz. 4'e 4'e getiriyoruz.
4'e.
Şimdi 4'e getirdiğim zaman aynen etrafı komple gezerken ondan sonra cihazda herhangi stabil bir şekilde çalışır.
O ihtimali de düşürüyor. Stabil bir şekilde çalışacak.
Yani gördüğünüz gibi şu anda bakın toprağa en ufak bir tepki.
Çantanın metaline tut abi.
Ha.
Evet. Çantaya metale ses veriyor.
Şimdi cihaz zaten bu şekilde ayarlandığı zaman toprak ayarı gayet basittir. Yani burada yapacağımız nedir? Toprağa şunu sıfırlayalım, tekrar göstereyim. Toprağa pompalama yapıyoruz. GND'yi 1'e getirdik. Baktık halen ötüyor. 2'ye getirdik. Halen ötüyor. 3'e getirdik. Şu anda GND yani toprak ayarımız şu anda tamamdır. Şimdi ilerideki arazide
Katman değişikliğinden dolayı
toprak değiştiği zaman, zemin değiştiği zaman cihazımız herhangi bir toprağa tepki vermesin diye bir puan daha yükseltip bunu bir puan daha yükselttikten sonra cihazımız bütün araziyi gezseniz de en ufak bir tepki vermez. Şu anda gördüğünüz gibi bakın.
Sadece metale tepki verecek.
Yani şu anda bak şu anda zaten toprağa falan ota falan kesinlikle tepki vermez. Yani başlığı vurmuşsun, bilmem ne yapmışsın. Şimdi tepki vermez cihaz. Yani toprak ayarı gayet basit.
Şuradan gösterelim. Yani sens açıp kapama düğmesini, bu zemin sesidir. Zemin sesini bu şekilde 3.5-4 arasında ayarladığımız zaman, al metal 3'e getirdiğimiz zaman, yani cihaz yarım ayrımdadır. Toprak ayarında GND tuşundan toprağa pompalayarak kestiği yerde bıraktığımız zaman ve <clears throat> bir puanla yükselttiğimiz zaman, yani istediğiniz yerde istediğiniz kadar gezin. Cihaz toprağa falan kesinlikle bir tepki vermez.
Dıt dediği yerde de bir metal vardır.
Dıt dediği yerde zaten metali kesinlikle %100 alınır yani. Bu mesela nasıl diyeyim? Ota böceğe tepki veren bir cihaz değil. Bak mesela. Gördün mü? Yani oturan, hatta şöyle vur başlığı.
Evet.
Yani şeyden, otuna bilmem neyle, toprağıyla ondan sonra tepki öten bir cihaz değil. Tamamdır.
Tamam. Arkadaşlar videoyu izlerlerse bilgi sahibi olacaklardır. Herkese rast gelsin.